Aa beyefendi ne oldu? Makinem halen tamir olmadı mı?
Belanı. Hanımefendiciğim, makinanızın rezistansını kireç bağlamış.
Ne yapmam lazım?
Üstelik makinanızın motorunu da yakmışsınız.
Daha taksitlerini bitirmedim. Beyim çok kızacak.
O zaman kullan şu kireç önleyiciyi arkadaşım. Kullan, bir kireç önleyici kullan.
Makineyi atmamak için kireç kullanmak lazım.
Makina öldü ablam, canım. Öldü makinem öldü, gitti ablam makina.
Ne yapmam lazım?
Makina öldü ablacığım. Kireç önleyici kullanman lazım. 20 reklamdır burada sana bas bas bağırmıyor muyum ben?
Bağırıyorsun.
Bağırıyorum değil mi ya? Git kireç önleyicini kullan artık şunu ya. Kullan şu kireç önleyicini artık.
Kullanacağım artık. Makinamın ölmemesi için kireç çözücü.
Makina gitti. Makine unut. Nanay makina. Yeni makine alacaksın.
Ama eşim çok kızacak.
Bak bana getirdiğin dördüncü makine.
Söyleme.
Ablacığım. Bana getirdiğin dördüncü makine. Açıyorum içini, rezistansın haline bak. Kireç bağlamış.
Çok kireç olmuş.
Bu ne?
Kireç.
Ya kullan şu kireç önleyiciyi ya.
Bir daha kullan.
Ya 20 reklamdır söylüyorum. Bak. Bana bak ev hanımı. Ev hanımı.
Evet.
20 reklamdır diyorum ki kireç önleyici kullanmazsanız makinanızın rezistansını kireç bağlar diyorum. Diyor muyum demiyor muyum?
Diyorsunuz.
Ya neden kullanılmıyor bu kireç önleyici anlamadım ki ben bunun mantığını anlamadım. Kullansana kireç önleyicini lan.
İhmal ediyoruz işte. Kullanmam.
Ya ihmal ediyorsun da benim ömrümün rezistans kazıttınız bana lan. Ömrümün hepsinde rezistans kazıyorum ben.
Peki şimdi ne yapmam lazım?
Ya ne demek ne yapman lazım?
Makinem yapılmayacak.
Makinen ölmüş, makinen yapılmadı. Bundan önceki 4 tanesi de yapılmadı. Hatırlamıyorsun galiba o reklamları. Arıyorlar beni buradaki prodüksiyondaki arkadaşlar. Reklam çekimine gelir misin beyefendi? Yeni bir şey zannediyorum. İçecek reklamı falan zannediyorum. Gelince elime tutuşturuyor kireçli seni. Hepsi de senin makinan. Kullan şunu artık ya.
Tamam, bir daha kullanacağım.
Ya git kireç önleyici kullan ya git. Git kocana söyle alsın kireç önleyicini kullan. Çok mu zor ya? Toz dökeceksin. Kapağını aç. Burasına toz dök bak. Toz dök buraya, kireç önleyicini kullan ya.
Hep kireçlenmiş doğru.
Kireç her yeri kireç.
Yeni makinamda bir daha kireç çözücü kullanacağım.
Haşını bileydin baştan. Yeni makinemde bir de her reklamda bunu söyleyip gidiyorsun zaten dışarı. Nereye? Buradan giriyor buradan çıkıyor.
Haklısınız çok.
Yani sana illa bağırmamız mı lazım? Hayvan gibi sesimizi mi yükseltmemiz lazım lan? Ev hanımı. Kafasızlaşma ya. Git kullan al iki gıdım para harca oraya. Bana bu eziyeti çektirtme, her yere kireç kazıttırıyorsunuz bana. Of be! İllallah geldi ya.
Bir daha kireç çözücü kullanacağım.
Ya git kireç kafana mingeneyi vuracağım şimdi. Kireç çözücü kullanacakmış ya. Ulan evliliğim dağıldı, yuvam dağıldı.
Sapıklar sizi ya. Bir de yeni moda çıktı. Rezistansı kireçlendirme değil. Bir de motorunu yakıyorsun makinenin. Borusunu paramparça ediyorsun. Üzerinde mi hopluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Mekanik alet lan bu. Allah'ın cezaları ya.